100. yaşına giren kadına sürpriz doğum günü kutlaması. Edirne'nin Süloğlu ilçesinde Aile Yılı kapsamında 100. yaşına giren kadının doğum günü kutlandı.
İyi ki doğdun teyze.
Üfle ana, üfle.
Üfle bakalım. Ah. Ah ah ah.
Hadi.
Tebrik ederiz, tebrik ederiz seni.
Ha, bak hadi.
Doğum günün kutlu olsun.
Aman ne mutlu kızım.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi gidelim.
İyiyim. Doğum gününe gelmişler sana.
Sağ ol. Sağ olun gidelim.
Bütün gün onlar.
Cenab-ı Allah size de ömür versin.
Merkezde bakanlık, illerde valilikler, il müdürlükleri olarak Aile Yılı kapsamında birçok etkinlik düzenliyoruz. Bu etkinliklerden bir tanesi de böyle 100 yıllık çınarları ziyaret ediyoruz. Hane ziyaretleri yapıyoruz. Bizim evde bakım hizmeti sunduğumuz bir hanemize, bir teyzemize bugün 100 yaşına girdi. Biz de bu 100 yaşına girmesi vesilesiyle bir doğum günü etkinliği düzenledik. Bir ziyaret düzenledik kendilerine. Bu büyüğümüzü hanesinde ziyaret ettik, elini öptük, duasını aldık. Kendisiyle sohbet ettik, geçmişteki anılarını dinledik. Bizlere tavsiyelerini dinledik. Kendisine ve çocuklarına bakan herkese, büyüğümüze hizmet eden herkese teşekkür ediyoruz. Yorduk seni, yoruldun bizim için ama kusura bakma. Biz çok mutlu olduk seni ziyaret etmekten.
Allah
Hakkını helal et bize.
çok iyi olmuş. Helal olsun. Kat ve kat helal olsun.
Sağ olun kızlarım, teşekkür ederiz. Pastamızla şeyimizle geldim. Çok memnun olduk.
Seneye bir yaş daha büyüyünce yine geleceğiz seneye.
Öyle.
Tamam inşallah, hadi.
Sağ olun yavrum.
Hadi, hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Sağ olun.